Cemileciğim bir zamanlar görüyorsunuz ele ki küskü kimindi?
Evet. Böyleydim. Yaklaşık on beş kilo falan verdim. Bu da anneciğim.
Meşhur Melek ablamız.
Annem yine. Şu annemle babam.
Apartmandaki en e, duygusal, en romantik çift.
Aha.
Melek abla asla Necati'siz bir yere gitmez.
Ama bak babasında da tam baba tipi var.
Biz mesela on iki on üç yaşımıza kadar tırnaklarımızı bile babam kesti.
O sizin kabiliyetsizliğiniz olmasın.
<laughs>
Cemile Hanım etabı hazır mısınız?
Evet.
Bence hiç hazır değilsin.
Ne yapayım daha hazır olmak için?
Bugüne kadar yaptı mı hiç?
Yapmadım. Bir iki kere çağırdık, ağzını gözünü yaydı. Geldiğinde de zaten ee.
Bir şey diyeceğim, niye Kerem'le Enes temizlemiyor? Onlar bu arada yiyip içiyor.
Maalesef beş bin, maalesef yirmi bin lirayı sen alacaksın. Kerem'le Enes değil. Gidiyoruz efendim. Arada teras topluca temizliyoruz da bu geldiğinde ağzını gözünü yayıyor, iş yapmıyor. Hiç hayatta paspasından sildiğimizde bile gelmiyor. Belim ağrıyor, elleyemem. Bu okul cephesi nasıl o külünden sıkacağım. Annemden de beter. Haydi buyurun.
Hazırız.
Ah, Cemilem ben bu derde düşeli. Gaydırıp bak Cemilem. Birazdan kim oynayacak, kim gülecek göreceğiz.
Ben. Oha.
Ay kız yayındayız. Kusura bakmayın.
Şok oldum.
Hadi kaydırıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe.
Terası, terası sandım ben etap deyince.
Sen, ha, sen terastan korktun, al.
Keşke terastaki kuş pisliklerini temizleseydim.
<laughs>
Bu ne?
Geç geç.
Bunu sonra sen temizlersin ha.
Vallahi bilmiyorum. Şu anda sana süre vereceğiz. Geç.
Ben bunu nasıl sileceğim ki? Kum mu bu?
Ay daha nasıl sileceğini bilmiyor.
Ne bu? Allah kahretsin. Hacı teyze görse bizi öldürür.
Kibar... <laughs> Hacı teyzeye dedim ben, cuma günü apartmanı yıkayacağız. Kova ve suyun orada Cemile. En kısa sürede en iyi şekilde yaparsan iki fazla puan.
Tamam. Aa öyle mi? Tamam.
Ha, iki fazla puan. Para cepte.
Tamam.
Hadi.
Cemile Hanım yarışmacıların en genci sizsiniz.
Evet, en dinamik benim hepsi şey grubu.
Ama ha, sen o bezi...
Söylemek istemiyorum şu an.
Söyle ne ne söyle.
<laughs> Menopoz grubu.
Senin gözün kör olmasın. Kibar abla seni kolunun altına bir büyüksün de görsen. Üç, iki, bir, haydi.
Arkadaşlar son otuz saniye.
Kız Cemile Allah aşkına şu nasıl bessilmedir? Ay şimdi seni öldüreceğim.
Yeah!
Uyuşuk küşne, uyuşuk küşne. Şunu şöyle elinin ucuyla yapamadın. Allah seni kahretmesin.
Son on beş saniye.
Sok kafasını kovaya da boğ şunu kayıp balık Memo gibi. Ee!
Tamam işte bak, komu toprağa gitti.
Tam kaydırıp bak Cemile.
üç, iki, bir.
Allah seni kahretmesin. Sus nalet şey, bir şey yapamadın.
Allah Allah kahretmesin. Nereden katıldım bu yarışmaya?
<laughs> Köpek de girsin, apartmanı pislik götürdü. Hep senin yüzünden. Uyumtu şey.
Asıl senin yüzünden nereden ünlü olduk da programa katıldık?
Bu nasıl bir ünlülük ya? Milletin komşusu ünlü oldu mu? <laughs>
Kusura bakmayın, elimden kaydı.
Bayağı kaydı gerçekten.
Bahtının karası yavrumun yüzüne vurdu. Abiler.
Şoktayım gerçekten, konuşamıyorum şu an, hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Kalk. Kalk, adamı çok kötü yaparım.
Bildiğin şey çuval gibiyim, şey çuvalı gibiyim şu an, söylemeyeyim anladınız.
Yürü, Allah seni kahretmesin.
Felç geldi, Ali Rıza Bey gibi oldum.
Batırdı bizi. Evet, biz kapıda bir elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Huh.
Cemile Hanım'ın marifetini bir kez daha gördük. Maşallah, keşke her eve gelin olsa böyle Allah'ın cezası.
Yani.
Bakalım iddia yani suyun içine vişne atmayla olmuyormuş kiraz güzeli seni.
Bir de bunu da temizlemek zorunda mıyız yani, ne bileyim.
Onu hallederler, bırak. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Bakalım Cemile Hanım iddialı menüsüyle rakiplerine meydan okuyabilecek mi? Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.